Evet, doğanın düşürdüğü çam alanı engeline karşı karşıyayız. Yolumuz burada kapandı ama şuraya bir budaklarını temizlersek.
Oradan geçelim.
Buradan gelebilirsin baba. Şöyle gel.
Dikkat.
Evet. Tamam, korumaya geldi, bir şey yok. Geleyim mi? Kaldırayım mı arkadan? Dur, arkadan kaldırayım. Evet arkadaşlar.
Engeli açtık.
Engeli açtık. Yolumuza devam edebiliriz. Gördüğünüz gibi işte ormancılar gezip bakmıyor. Böyle yollar kapanıyor. Yarın bir gün bir yangın olduğunda da itfaiye aracı gelip giremiyor. Böyle güzelim yeşilliğimizi, doğamızı koruyamıyorlar. Yani zorlu şartlarda nasıl gideceğiz? Gördüğünüz gibi yol bayağı bozuk. <clears throat> Bu yolu hatırladın mı? Evet.
Hafif yumuşak toprak kayıyor.
Ha, aynen. Bu yolu hatırladın mı? Sanki hani ilk gün çıktığımız var ya.
Evet, oraya.
O yol. Bence bu yol. Sence dağa bağlanıyor.
Ama bence biraz daha burası biraz daha arkalarda.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
İneyim mi, tek mi geçeceğim, beraber geçer miyiz?
Beraber geçeriz.
Haydi o zaman bismillah.
Sağa mı sola mı?
Sağ taraf yukarı gidiyor, sol taraf aşağı. Bu sefer soldan gidelim.
Değil mi?
Aynen, sağ tarafı ben biliyorum az çok, yani büyük ihtimal dediğim gibi oraya bağlanıyor bu yol.
Oraya bağlı.
Buradan sol tarafa doğru. Evet. Bir engeli daha açtık. Şimdi gidiyoruz.
Evet, oraya çok benziyor ama orası
Bataklık yavaş yavaş var. Gördüğünüz gibi bakın, toprak kayması olmuş burada. Bayağı büyük taşmış. Gördünüz mü? Düştü gitti. Böyle gidersen geçemen.
Ha?
Hızlı gelmen lazım.
Batar mı sence?
Batmaz, batmaz.
Bugün çok zorlu bir yoldan indik. Görmediğimiz, bilmediğimiz bir yoldan. Bayağı yani engebeliydi. Şu anda gördüğünüz gibi suların aktığını, çok güzel bir berrak bir yol. Berrak bir su. Şimdi ben de bastığım yerlere dikkat ederekten karşıya geçeceğim. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel akıyor, suyun güzelliğine bakın.
Evet arkadaşlar, bugün yolculuğumuz bitmeden bir çay molası verdik. Burak kardeşimiz bize ocak ayarlayacak.
Şimdi birader,
Çamın kuru pürleriyle.
şimdi ilk önce yerimizi yapalım da şuraya yaptım.
Tamam, doğaya zarar vermeden, yakında su var.
Bir yandan da aynen esmiyor da bir yandan. Bunlar çayımızın yanında küçük aparatlar. Bunlar malzemelerimiz. Şunlar su. Evet. Önceden hazırladığımız, geçenki videoda da gösterdiğimiz gibi odunları ayarladık. Şöyle açabilirsin. Ne maceralı yoldu ya. <laughs> Ölüyorduk neredeyse.
Aynen öyle.
Demek ki neymiş? Daha böyle <laughs> bilindik yollardan gitmek lazımmış.
Bilmediğimiz yollardan gitmeyeceğiz kardeş.
Aynen. Şimdi şöyle şöyle odunlarımızı ayarladık. Küçük küçük. Zemin yaş olduğu için hafif. Zemine gel böyle birader. Zemine ilk başta şöyle göstereyim. Yaş zemin. Direkt koyarsak olmaz. Şöyle yerden hava alacak şekilde tahtalarımızı koyuyoruz. Şöyle.
Şimdi şuraya kürlerimizi getirmiştik. Şöyle. İnce odunlardan da
Evet, ara sıra şey yapalım.
kürleri. Aynen. Şöyle yapacağız ki.
Hep kalın parçalar oldu mu yanmaz, biraz geç yanar.
Tabii. Şöyle.
Geçen gün Burak kardeşimizin elinden kahve içmiştik. Bugün ise nasipse çay içeceğiz.
İnşallah bakalım bugün çay yapacağız ya. O şeyi almış mıydın tesisatı? Buraya mı koydun?
Evet. Evet. Şimdi Burak kardeşimiz kendi yöntemiyle yaptığı ızgarayı koyacağız ateşin üstüne, delmiğe zarar gelmesin diye, kurpu falan yanmasın.
Aynen birader. Şimdi internet kafeci olduğumuz için biz böyle malzemeler elimizde çok var. Bu şey bir power'ın dış kasası. Bu da hava verme yeri. Fanın olduğu yer. Bunu böyle prototip yaptım. Ateş yandıktan sonra üstüne şöyle koyacağız. Çaydanlığımızı da üstüne şu şekilde
İzah edeceğiz, evet.
tutacağız. Aynen dizayn edeceğiz bakalım. Ateşimiz yandı, çok güzel. Bunu bir güçlendirelim. Ateşimiz yanarken şekerimizi de
Evet, çok güzel oldu ızgaramız.
aynen şöyle yerleştirdik mi? Şimdi suyla beraber bindiği için
Evet, ağırlık çöker alttan şeyleri.
şu üstümüzü bir çıkartalım. Şelale yani şu akarsu da çok güzel oldu. Denk geldi yani.
Evet, doğaya zarar vermeden hem suyun yanında ateşimizi yaktık. Böyle yer her zaman nasip olmaz. Bugün baya bir yol kat ettikten sonra nasipse çayımızı içeceğiz.
Evet, Burak kardeşimiz delmiyi hazırlıyor. Suyu dolduracak. Ateşin üzerine koyacağız. Evet.
Şu ateş biraz daha körelsin.
Evet. Şu an çok alevli.
Aynen. Şöyle dursun, ben de çayı getireyim yanına. Bugün tek bir eksiğimiz var. <laughs> Kaşığımız yok.
Evet, onu da artık doğa yoluyla,
Aynen, doğadan onu temin edeceğiz.
ağaç parçasıyla, çubuk şeyiyle. Evet, ateşimiz bayağı bir horlandı.
Çıktı.
Neredeyse kuzuyu koysak kuzuyu pişirecek gibi.
Harbiden çok büyük güzel bir ateş yaptık.
Evet.
Tamam.
Suyumuz biraz ılık olduğu için Burak kardeşimiz çayı döktü. Şimdi oraya koyunca hem kaynayıp hem demlenecek.
Evet.
Normalde öyle soğuk suya çay atılmaz. Tabii biz su sıcaktı. Termos şeyden.
Zaten yukarıda onu ayarladıydım ben. Şimdi şöyle yapacağız. Ki daha da ısınıp da buradan da yanacak odun lazım.
Evet.
Oo. Tavşan kanı mübarek.
Burak kardeşimiz de yapıyor bu işi.
Ne yapacağım baba? Yani demliğimizden gördüğünüz gibi birer bardaklık çay çıktı. Yani yetiyor bize.
Aynen, akşam oldu.
Şimdi atıştırmalıklarımıza geçeceğiz.
Böyle oldu. Evet.
Al baba. Çayın güzelliğine bak ya.
Eyvallah baba, şeker var mı baba?
Şeker ha ayıpsın. Burada vardı inşallah atmadıysan.
Şeker gibi adamsın aslında.
Şeker burada. Sen şekere baka dur. Ben de şuradan güzel bir sana kaşık ayarlayayım kardeşim. Yani doğamızın bize verdiği kaşık nasıl bir şey olacak? Aha buldum. Fazla uzakta arama demiş büyüklerimiz. Ben yanı başındayım. Hop. Kardeşim şu kamerayı bir tutar mısın?
Evet. Burak kardeşimiz doğadan doğal kaşık yapıyor.
Babacım bak. Tertemiz. Silmene bile gerek yok. Tertemiz. Şimdi kaç şeker atıyorsun baba?
Ben attım 3 tane.
Attım. Ben de 3 tane atıyorum. Şekerli olsun. Getir karıştırayım seninkini.
Evet, Burak kardeşimiz akşam çayımızı da karıştırıyor.
Yani, bu işler böyle yani. Bu işler böyle.
Aynen. Bir gün olur sen de beni, bir gün olur sen de beni unutursun, unutursun. Karlar yağmış saçlarıma, sen de bir gün unutursun. Sen de bir gün unutursun. Çıkıp gitsem yaylasına, karlar yağmış ovasına, rüzgar vurmuş yaprağına, sen de beni unutursun. Evet, bu şarkımız benden Burak kardeşime gelsin. Saçlarından bir tel yolla, saçlarından bir tel yolla, onun ile avunayım. Ya sen gel ya haber yolla.
Ya sen gel ya haber yolla, ninni söyle uyuyayım. Ya sen gel ya haber yolla, ninni söyle uyuyayım. Arada karlı dağları bir an olmuş gönül bağım. Arada karlı dağları bir an olmuş gönül bağım. Ben her gün sana ağlarım, gelme zalim gelme gelme. Gelme hain gelme gelme. Eğmişsin hilal kaşını, derde düşürdün başımı. Eğmişsin hilal kaşını, derde düşürdün başımı. Bırak aksın gözyaşımı, silme zalim silme silme. Silme hain silme silme. Gidin deyin o zalıma, baksın benim efkarıma. Gidin deyin o zalıma, baksın benim efkarıma. Ben ölürsem mezarıma gelme zalim gelme gelme. Gelme hain gelme gelme. Belki de yolcusun kalmayacaksın. Birazdan gözümden lele damlayacaksın. Nasıl sevdiğimi anlayacaksın. Pişman olacaksın yar yar. Günün birinde, günün birinde. Titreyecek elin elin beyaz saçların. Sen de solacaksın yar yar. Günün birinde, günün birinde. İlkbahar sonrası yazda geçecek. Sen de solacaksın yarim. Günün birinde, günün birinde.